Herkese merhabalar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine aldığımız kartlar yeni çıkan altın gol, çifte şans ve şans yıldızı kartını deneyeceğiz. Sevgili dostlar, sizlerle beraber. Yayına başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumda bulunmayı lütfen unutmayın. Hepinize keyifli seyirler olsun. Bu arada son zamanlarda biraz hastalık var. Aman dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Sağlığınızı iyi koruyun. Çok hastaneler her yer taşmış vaziyette. Açıkçası ben de bayağıdır bir rahatsızlığım ve öksürük devam ediyor. Yaşlı, genç, çocuk hiç fark etmiyor. İlk kartımız 8 milyon ödüllü şans yıldızı. Bonus bölümünü kazıdık. Boş. Yakınlaştıralım. İlk sıramız 2 altın külçe, bir anahtar, bir atnalı. İkinci sıra 2 anahtar, elmas var ve altın külçe. İkinci sıra her sembolden birer tane. Son sırada da 2 atnalı mevcut. İlk kartımız boş. İkinci karta geçelim. Bonusta ödül var 100 TL. Bakalım. İlk sıramız boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sırada 2 atnalı vardı. Atnalı 500 TL bir ödül veriyormuş arkadaşlar. Son sıramız da boş. Bu kartımız 100 TL verdi. Kendini kurtardı. 5 adet aldık bu karttan. Sevgili dostlar. Bonus oyunu yine boş. İlk sıramız boş. Tersiyle kazıyalım. Evet, 3 adet yoncamız var. Yonca 100 TL gördüğünüz üzere. Üçüncü sıramızda 2 elmas ve altın 2 adet. Ve son sıramızda yine 2 elmas mevcut. Elmaslar 5000 TL. 3 adet yakalamamız gerekiyor. Bu kartta 100 TL verdi. Sevgili dostlar. Bir diğer karttayım. Bonus oyunu boş.
2 yoncamız var. Uğur böceğimiz var. Özür dilerim. İkinci sıra 2 elmasta kaldı. Üçüncü sırada 2 anahtar. Son sıra yine 2 uğur böceğinde kaldı. Bundaki biraz oyun mantalite değişmiş anladığım kadarıyla. İşte 3 yonca, 3 anahtar olunca 250, 3 atnalı 500, 3 yonca 1000, elmas 3 adet 5000 ve altın külçe sembolü 8 milyon. 3 adet de uğur böceği 100 TL veriyormuş ama bizde 2'de kaldı semboller. Son kartı deneyelim. Bonusu boş. 2 elmasta kaldık ilk sırada. İkinci sıra boş. Üçüncü sırada da 2 yonca. Ve son sıramızda da bir ödül yok arkadaşlar. Bu kartlardan 5 adet aldığımız kartta da 2 dolu 3 boş. Geçtik çifte şans kartına. <coughs> Bakalım şanslı numaralara. 1 <coughs> özür dilerim. 1, 10, 11, 42, 12, 32 arayacağız. 13, 14, 23, bir adet yonca var. 41, 3, 43, 30, 47, 20, 7 ve 5, 31, 24, 46, ikinci yoncamız var. 22, 25, 40, 19, 16, 35, 36 ve 27. 2 adet yoncada kaldık. Üçüncü yoncayı bulamadık sevgili dostlar bu kartımızda. Olsaydı 500 TL ödül olacaktı bu kartın. İkinci ve son kartı deneyelim. 35, 46, 38, 25, 49 ve 43, 12, 42, 14, 4, 37, 48, 32, 36, bir adet yonca var. 40, 26, 31, 9, ikinci yonca, 11, 24, 27, 3, 17, 30, 33, 18, 13 ve 2. Burada da iki yoncada yine kaldık. Rakamları yine bulamadık. Yonca'da 200 TL ödül veriyordu sevgili dostlar. Gördüğünüz üzere. Evet, geçelim altın gol kartına. Evet. İlk maçımıza başlayalım. 3 attık, 5 yedik, 6 attık, 8 yedik, 5'e 7, 2 8, 3 4, 2 4, 4 5, 2 7, 3 8. İlk kartımız boş. Geçtik diğer bir karta. 3 8, 8 2 golümüz var. Güzel. 2 7, 5'e 6, 2 6, 2 4, 4 5, 5 8 ve 6 8. Bakalım arkadaşlar. Çarpanı 1, 300 TL. Bu kartımızda bir ödül yakaladık. Üçüncü kartı deneyelim. 3'e 8, 5'e 7, 2 8, 4 5, 3 5, 3 6, 2 6, 2 4 ve 4 6. Bu maçımız da kötü geçmiş. Bir diğer karttayım. 2 8, 3 4, 3 6, 4 5, 4 6, 5 7, 2 7, 7 8 ve 2 6. Bu da kötü geçmiş sevgili arkadaşlar. Ve son kartımızı deneyelim. 4 5, 2 5, 3 4, 7 8. Artık bunları koymayın. 8 2, bir golümüz var. 5 7, 2 6, 4 6 ve 2 8. Çarpanı 1, 200 lirada bu kartımızda mevcut arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Yani burada 7-8'in yerine 7-6 koy, 7-5 koy ama maalesef. Her neyse 200 TL bu kartımızda. 300 bu kartımızda, 500. Bu kartımızda 100, 600. Ve bu kartımızda da 100 bonustan 700 TL bir ödül yakaladık. Bugün kartlarda altın gol kartında da 3 boş, 2 dolu, çifte şansla da 2 kart aldık, ikisi de boş. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.